Hiç böyle çaresiz kalmamıştım.
Benim elimden de bir şey gelmiyor. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Sen ne yapabilirsin ki hayatım? Kapana kısıldık.
Bir çözüm olmalı.
En iyi çözümü önerdim. Sonra sona kalmış.
Yapmazsa?
O zaman iş bana düşüyor. En çok niye üzülüyorum biliyor musun? Filiz yıllardır böyle bir aşk aradı hep. Ve sonunda buldu da. Umarım bu onun için son olmaz.
Meral bir süre ortalıkta görünmeyecektir. Ama bu artık rahat edeceğimiz anlamına gelmiyor. Çocuklar hepiniz uyanık olun. Ekrem, Canan için koruma geldi mi?
Geldiler abi.
Hep böyle tetikte yaşanır mı Kemal abi?
Bunu düşündüm elbet. Bir çözüm var açıkçası. Aslında yapmak istediğim bir şey var. Onu bu borç yükünden kurtarmak. Yani İtalyanlara olan bütün borcunu ödemek.
O zaman onu rahat bırakacaklar. Tabii o da bizi rahat bırakacak.
Tam üstüne bastın Aynalı.
Abi Meral gibi biri için niye yapıyorsun bunu?
O kadar parayı ödeyecek misin yani?
Evet, ödeyeceğim. Bunun iki nedeni var. Birincisi, Canan'ın güvenliği benim için her şeyden önemli. İkincisi, Meral bana dayının yadigarı. Ona ölüm döşeğinde bir söz verdim. Kızına hayatım boyunca göz kulak olacağıma dair. Tabii yaptığı saçma sapan işlerle ilgili değil bu. Ama ölüm tehdidi altındaysa ben onu kaderiyle baş başa bırakamam. Ve zaman o zamandır.
Senden öğreneceğimiz çok şey var Kemal abi.
Gece gelmedin sandım. Çıkıyordum, kapıdaki görevli burada olduğunu söyledi.
Geldiğimde uyuyordun. Dinlendin mi biraz?
Hı hı, dinlendim. Neyin var canım? Bir şeye mi sıkıldın?
Filiz ben... Ben...
Söyle sevgilim, dinliyorum.
Ben seni üzmek istemiyorum.
<laughs> Üzmüyorsun zaten. Deli misin? Ne kadar mutlu olduğumu görmüyor musun? Bunu hayal bile edemezdim. Böyle sevmeyi, böyle mutlu olmayı.
Seni hiç üzmek istemiyorum. Bunu bil istedim. Bunu sakın unutma, olur mu?
Tamam. Unutmam.
Daha üstümüzü bile değiştirmeden neden buraya geldin?
Gel. Bir sürprizim var sana.
<laughs> Ömer, doğru mu görüyorum? Merhaba, merhaba.
Doğru görüyorsun. Sıkı bir araştırmadan sonra buldum bunu. Bu senin.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. <laughs>
Seceresi seni memnun edecek. İyi bir aileden geliyor.
Yeni arkadaşım sen misin? Bugün seninle mi gezeceğiz biz?
Filiz.
Efendim canım.
Hava çok güzel. Biraz dolaşalım mı?
Hani beraber atla gezecektik?
Gezeriz. Gel önce biraz dolaşalım.
Sende bugün sanki bir tuhaflık var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.